iki yüz on yedi numaralı Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi dördüncü sıra adayı Kahtan Vendavi seçim çalışmalarına saha ziyaretleriyle devam ediyor. Vendavi, Kerkük'ün eski mahkeme bölgesini ziyaret ederek vatandaşlar ve esnafla bir araya geldi. Görüşmelerde yaklaşan parlamento seçimlerinin önemine vurgu yapan Vendavi, Türkmen halkını sandığa giderek güçlü bir şekilde katılım göstermeye çağırdı.
Ne üzerimize düşerse yapmaya halkımıza, vatandaşlarımıza söz verdik. Ancak da değerli vatandaşlarımızın da üzerine düşen bazı vazifeler, o da seçim kartını almak, seçim merkezlerde çok kartlar bulunuyor. Lütfen herkes alsın, bir de oy kullansın. Irak Türkmenleri Cephesi listesi olarak değerli halkımıza, Kerkük'ümüze en iyi hizmet, vatandaşlarımızın isteklerini yerine getirmek için gece gündüz çalışacağımıza söz verdik.
Vendavi, ziyaretin ardından Irak Türkmen Cephesi Tisim Bürosu'nda vatandaşlarla buluşarak seçim süreci hakkında bilgi verdi. Seçimlerin Türkmenlerin siyasi temsil gücünü artıracağına dikkat çeken Vendavi, çalışmalarını farklı bölgelerde sürdürmeye devam edeceğini belirtti.
Buluşmada Irak Türkmenleri Cephesi listesinde dördüncü aday olarak, numaralı aday olarak e, siyasi görüşümü, Bağdat'ta neler yapacağımızı, Bağdat'ta hangi sıkıntılarımızın ne şekilde çözüleceğinin bir fikir alışverişinde bulunduk. Aynı zamanda da vatandaşlarımızın da soruları vardı, onları yanıtladık. Bizim için halktan vatandaş çok çok buluşmak çok çok önemlidir. Çünkü insanlarımızla yüz yüze görüşmek önemlidir. Teşekkür ederiz büro başkanımızdan, Cüneyt kardeşimizden emeklerinden dolayı. O ayrıca da biz bütün bölgelerimize inşallah ziyaretlerimiz olacaktı. Semtlere ziyaretlerimiz olacaktı. Amacımız Türkmen insanlardan iç içe olup o seçimde zaferler için inşallah bir vesile olmaktır.